Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Sallu ala Resulina Muhammed. Server-i Alem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Ahmed-i Yezdan Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdu. Allahu Teala Hazretlerinin haram dediklerinden kaçınmak, helal dediklerine yolculuk etmek, onları yapmak. Bu hicrettir. Allahu Teala Hazretlerine ve Resulü Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin bildirdiklerine, haramlardan kaçınıp helalleri tercih ederek koyulmak, bu bir hicrettir, bir yolculuktur. Kütahyalı Sunullah Gayb Efendi Hazretleri şöyle der. Allah. Aşk derdine düşmek gerek. Düşmeden bitmez bir işi. Aşk derdine düşmek gerek. Er yoluna bel bağlaya, canu ciğerler dağlaya, gah inleye, gah ağlaya, aşk derdine düşmek gerek.
Cümle hevalardan geçip, zehri şeker deyu deyu içip, çalışa can gözünü açıp, aşk derdine düşmek gerek. Aşksızlara bu yol haram. Onun işi olmaz tamam. Derviş olanlar subhu şam, aşk derdine düşmek gerek. Aybi verenler varını, duydu hakkın esrarını, bugünü gör, koy yarını, aşk derdine düşmek gerek. Fatiha.